Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir on gündür üretimhanenin genel durumunu sizlere aktaramadım. Maalesef işlerimin yoğunluğu sebebiyle bir türlü çekemedim. Ee, şimdi bakacağız hep birlikte üretimhanenin genel durumu nedir? Zaten bir önceki partide çıkan yavrularımızı e, sattık arkadaşlar. Onları gönderdik. E, gönderdiğimiz anaçlar da oldu. Anaçlardan da gönderdik. E, çiftlerden bazılarını değiştirdik. E, yeni yumurtlayan kuşlarımız var. Yeni yavruları çıkan kuşlarımız var. Hep birlikte şimdi onlara bakacağız. Videomu beğenip güzel yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Bakalım şuradan başlayalım. Genel durumumuz nedir? Kuşlarımız ne durumda? Burada yeni yaptığımız bir çift var. Çekoslovak erkeğimiz. Şöyle kapıyı açayım, öyle göstereyim. Erkek bu. Dişi de yumurtladı arkadaşlar. Bunları yeni çifte atmıştık. Dişi yumurtada yatıyor. Dişimiz, çık kızım bir bakalım. Kremino. Bu şekilde limon diye de tabir edilir. Kremino kırmızı göz dişimiz. dört tane yumurtası var şu an. Bunların ikisi de acemi arkadaşlar. İlk defa eş oluyorlar. Umarım bir sıkıntı olmaz. Yumurtaları tutar. Daha bakmadım yumurtalara da. Bakarım bir ara. Yumurtlamaya da devam ediyor zaten. Buradaki Çekoslovak çiftimiz zaten önceki çiftlerimizden. Bunlar yavrulu. Bunların yavrularına bakalım ne durumda. Bunların yavruları da böyle. Son attığım videoda sanırım yeni çıkıyordu bunlar. Artık tüylenmeye başladılar. Maşallah büyümeye devam ediyorlar. Bakımları da çok iyi. Anne baba çok güzel bakıyor bunlara. Buradaki albino dişimizin yavruları büyüdü artık. Bunun e, erkeğini ben ayırdım arkadaşlar. Onu gönderdik. Buna yeni bir tane erkek attım. Rainbow erkek. Bu Rainbow da e, daha hiç çiftleşmedi. İlk defa çiftleşecek. Eğer çiftleşirse zaten bugün attım bunu da. E, dişi tecrübeli diye, erkekle çiftleşmeyi öğrensin diye ben aslında bunu attım. Çünkü bu dişi e, kesinlikle erkek seçmiyor. Hangi erkeği atsam çiftleşiyor. Hiç problem yapmıyor. E, ben bunun erkeğini ayıralı bir hafta falan oldu arkadaşlar. E, kuş hala kendi kendine yumurtluyor. Ya öyle bir kuş. Şu an sanırım hala yumurta var. Bakmadım ama yuvaya bakayım. Evet, yumurtlamış arkadaşlar, bakın. Ben de daha yeni görüyorum.
Yumurtlamış. Kendi kendine yumurtluyor. Erkeği olmadan bir hafta oldu ayıralı erkeğini. Neyse bakalım, e, bununla çiftleşirse İnşallah e, onların da bir parti yavrusunu alalım. Hem de erkek tecrübe kazansın. Burada e, tepeli çiftimiz var. Anne babanın çok fazla tepesi yok ama çok da güzel yavrular veriyorlar, tepeli yavrular. Bunların yavruları henüz küçük. Bu şekilde. Bunların da altlarını değiştireceğim. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Burada da bir Çekoslovak çiftimiz var. Bunların da iki tane yavrusu var. Şu şekilde. Biri gri, biri yeşil. Maşallah iri de yavrular oluyor. Boyutları çok güzel. Yavruyu ezdin lan, çık oradan. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunları kapatalım. Şunların yavrusu. Buradaki çiftimizin yavrusuna bakalım. Bunların. Bunların yavruları da artık bayağı bir tüylendi arkadaşlar. Renkleri belli oldu. Bu mavi beyaz parçalı olan, kanatları beyaz olan kendi yavruları değil zaten. O yavru şu en alttaki tepeli çiftin yavrusu. Bu şekilde kendi tepeleri çok yok ama e, yavruları bu şekilde Gloucester tepe atıyor. Yani verdiği yavruların tepeleri çok güzel. Bunlar da bu şekilde. Buradaki beyaz erkeğimizle Rainbow bir dişimiz var. Yumurtada yatıyor. Şu an şöyle yedi tane yumurtası var. dört tanesi tutmuş görünüyor. Alttaki erkeğin dişisini de değiştirdim. Bakalım bunlar ne yapacak? Dişi yuvaya girmeye başladı. İnşallah çiftleşirler. Buradaki dişimiz yumurtlamıştı. Ee, üçüncü yumurtasında yumurta sıkışması yaşadı. Yumurtasını çıkardık ama yumurtalarını da aldım altından. Ee, hiç riske atmak istemedim arkadaşlar. Bunların yumurtalarını da aldım altından, tekrar yumurtlasın. Hiç riske atmayalım.
Bu erkeği bir türlü çiftleştiremedik. Çünkü daha çok genç, çiftleşmeyi bilmiyor. Hani bir tane sarı dişi attım yanına. Bunun kendi dişisini ayırdım arkadaşlar. Belki çiftleşir diye. O az önce albinonun yanındaki rainbow erkeğin yanında bu rainbow dişi vardı. Bunlar bir türlü çiftleşmiyordu. Ee, ben de bu erkeği attım yanına. Bu erkek tecrübeli. Daha bugün attım zaten. Bakalım birkaç gün kalsın. Belki çiftleşirler. Buradaki çiftimiz de e, tekrar yumurtladı. Bunlar yavrularını büyüttü. Bir tane yavrusu kaldı. Son en küçük yavru kalmıştı. O da yeme düşmek üzere artık. Yavrumuz şu. Artık yeme düşmek üzere. Bu dişi tekrardan yumurtladı. Şöyle bakalım. Tekrardan yumurtladı. Yavru yeme düştüğünde onların kumlarını da yenileyeceğiz artık. Gelelim buraya. Bunlar da yavrularını büyüttü. Yeme düşürdüler. altı tane yavruyu tekrardan yumurtladı bunlar. Yumurtaları şu şekilde yedi tane olacaktı. Biri nerede diyorum ben de. Arkada kalmış. Evet, yedi tane yumurtası var. dört tanesi tutmuş görünüyor. Bu erkek e, bir ara rahatsızlandı. Hastalandı. Ayırdım çünkü birkaç gün ilaç falan verdim. Şu an düzeldi ama o son üç yumurta e, tutmayabilir. Çünkü erkeği ayırmıştım birkaç gün ilaçlamak için. İlacını verdik. Şu an düzeldi. Bir sıkıntı yok. Buradaki sarı parçalı dişimiz yavrularını büyütmeye devam ediyor. Bayağı bir büyüdü yavruları. Çıkaralım şöyle dışarıda bakalım. dört tane yavrusu var. Bayağı bir büyüttü. Bunlardan da güzel yavrular geliyor. Çok da güzel bakıyor. İlk başta ben biraz korkmuştum bu dişiden. Çok acemiydi. Yavrular ilk çıktığında biraz bakamadı falan ama sonra alıştı. Şu an çok güzel bakıyor. Gerçekten çok güzel bir bakıcı. Ben bu mavinin dişisini buraya almıştım. Şu dişi. Ee, bunun erkeği de bu arkadaşlar. Gri erkek. Gri erkeğe eş yaptım bunu.
Birkaç defa çiftleştiklerini gördüm. Sanırım yumurtlayacak çünkü sürekli yuvaya gidiyor. Bakayım, yuvada henüz bir şey yok ama yumurtlayacak diye düşünüyorum. Çünkü sürekli yuvaya giriyor, yuvaya hazırlıyor. İnşallah. Buradaki çiftimize bakalım. Onların da yavruları çıkmaya başlamıştı. İki tane yavru çıktı. Zaten diğer yumurtalar boş. Birkaç gün daha kalsın yumurtalar. Bilerek almadım. Ya bu dişi de çok acemi daha. Ya bunda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, bu kuş yumurtladı. Erkek tam e, eşleyemiyor dişiyi. Yumurtaları boş çıkıyor. Ee, ben de bunun altına yumurta koymuştum ilk yumurtlamaya başladığında. Ee, yumurta koydum. O yumurtaları e, çıkarttı şu an. Ama kuş hala çiftleşmeye, hala yumurtlamaya devam ediyor. Acayip bir durum. Ben alıyorum yumurta, bu yumurtluyor. Ben alıyorum, bu yumurtluyor. Şu an yavrulara da bakıyor iyi kötü. Acemi ama birkaç gün alışır herhalde. Alışmazsa yavruları kaydıracağız mecbur. Bakalım, genel durum bu şekilde. Tekrardan sizlere aktarmaya devam ederim. Bugünlük de böyle olsun. Şimdilik başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda.